Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde halk edebiyatından bahsetmiştik. Halk edebiyatını 3 kola ayırmıştık. Anonim halk edebiyatı, tekke tasavvuf halk edebiyatı ve aşık tarzı halk edebiyatı olarak 3 kısımda incelemiştik. Orada nazım şekilleri, yani bu dönemlerin nazım şekillerini, şiir şekillerini işlemiştik. İşte manidir, koşmadır gibi. Şimdi bu derste şairlere bakacağız biraz. Anonim halk edebiyatının şairi yoktur arkadaşlar. Çünkü adı üstünde söyleyeni belli değil. Oradaki maniler, türküler, koşmalar, yani kim tarafından söylendiği belli değil. Aşık edebiyat temsilcileri yanına yüzyıllarını yazdım. Yüzyıllarına dikkat edin. Çünkü şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdaki şairlerden hangisi farklı bir yüzyılda yaşamıştır diye bir soruyla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. 16. yüzyılın tek önemli şairi Köroğlu. Köroğlu'nu biz kavganın ve özgürlüğün sembolü olarak bileceğiz. Hece ölçüsünü kullanmıştır. Koçaklamalarıyla ünlüdür. Koçaklama neydi? Bir koşmanın türüne göre ayrıldığı bir koluydu, hatırlayın. Daha çok böyle epik şiir tarzında düşünün demiştim. Yani böyle yiğitlik, kahramanlık gibi konuları anlatan koşmalardı. Bir de Köroğlu'na ait olan bir söz var. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu. Bu sözü de nerede görsem Köroğlu'na ait olduğunu bileceğim arkadaşlar. Şimdi geldim Karacaoğlan'a. Karacaoğlan da 17. yüzyılın önemli şairlerinden biri. Çukurova'da yaşamıştır. Saz şairlerinin en önemlilerinden biridir. Aşk, doğa, gurbet konularını işlemiştir. Şiirlerinde dini konulara yer vermemiş. Bakın bu kısım da önemli. Bazen şu şekilde sorular gelebiliyor. Aşağıdakilerden hangisi şiirlerinde dini tasavvuf konulara yer vermiştir ya da yer vermemiştir gibi. Sade bir dil kullanmıştır. Hece ölçüsüyle yazmıştır. Güzelleme türüyle ünlüdür. Güzelleme neydi? Yine koşmanın bir türüne göre bir koluydu. Daha çok aşk, işte gurbet, tabiat gibi konuları işleyen şiirlerimde. Geldim Kayıkçı Kul Mustafa'ya. Kayıkçı Kul Mustafa 17. yüzyıl şairidir arkadaşlar. Belki tarihten hatırlarsınız, asker bir şairimizdir. Yeniçeri Ocağı'nda yetişmiştir. Şiirlerinde divan şiirinin etkisi yoktur. Genç Osman destanıyla ünlüdür. Genç Osman destanını hatırlayalım. Destanlar konusunu işlerken destanları ikiye ayırmıştık. Doğal destan, yapay destan. Yapay destan kim tarafından yazdığı belli olan destanlardı. Genç Osman destanı da bir yapay destandır arkadaşlar. Aşık Ömer 17. yüzyılın önemli şairlerinden biri. Hatta 17. yüzyılda en önemli şair diyebiliriz. Aşık edebiyatının en çok şiir yazan ismidir. Divan şiirinden etkilenmiştir. Şiirlerinde dini konulara yer vermiştir. Hem aruzu hem heceyi kullanmıştır. Bakın bu kısım da önemli. Yani buradaki şairlerin hangileri sadece aruzla yazmış ya da hangileri sadece heceyle yazmış. Aruzu ve heceyi birlikte kullananlar hangileri? Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aşık Ömer'in en ünlü şiiri 105 şairin adının geçtiği Şairnamesidir. Yani Şairname adlı eserinde 105 şairden bahsetmiş arkadaşlar. Bir de bir notumuz var. İlk şairname Aşık Ömer tarafından yazılmıştır.
Devam ediyorum. Gevheri'ye geldim. Gevheri 17. yüzyıl şairlerindendir. Medrese eğitimi almıştır. Hem hece hem aruzu kullanmıştır. Divan edebiyatçılarından etkilenmiş, müzikle ilgilenmiş ve kendi adına bir makam bulmuştur. Bakın Gevheri'de önemli olan şey şudur arkadaşlar. Kendi adına bir makam bulması önemli. Ercişli Emrah 17. yüzyılda yaşamış. Ercişli Emrah'la Erzurumlu Emrah'ı karıştırmıyoruz arkadaşlar. Ercişli Emrah Van'ın Erciş ilçesinden bahsediyorum. 17. yüzyıl şairidir. Erzurumlu Emrah 19. yüzyıl şairidir. Ercişli Emrah'ın medrese eğitimi almamıştır. Erzurumlu Emrah medrese eğitimi almıştır. Divan şiirlerinden etkilenmemiştir. Şiirlerinin tamamını heceyle söylemiş. Emrah ile Selvihan adlı halk hikayesinin kahramandır arkadaşlar. Levni 18. yüzyıl şairidir. Ünlü minyatür ustasıdır. Bakın bunu da yine tarihten, Lale Devri'nden hatırlarsınız. Lale Devri'nde yaşamıştır. Aruz ve heceyi birlikte kullanmış. Atasözlerini nazma çekmiştir. Bakın burası önemli. Belki de Levni ile ilgili en önemli olan kısım burası arkadaşlar. Nazım neydi? Düz yazı, yani atasözlerini nazma çekmiştir. Dadaloğlu 19. yüzyıl şairim. Çukurova Toroslar'da yaşamış. Türkmenlerin Avşar boyundandır. Yerleşik hayata geçmeyi reddeden bir şairdir. Yani göçebe yaşamı savunuyor. İsyankar ve kavgacı bir üslubu vardır. Şiirlerinde divan edebiyatının etkisi yoktur. Koçaklama türündeki şiirleriyle ünlüdür. Bakın koçaklamayı ben nasıl ayırt ediyordum? Dediğim gibi böyle daha çok epik şiir tarzında. Bir de koçaklama türündeki dörtlükler genelde bire hey gibi ifadeler kullanılır arkadaşlar. Dadaloğlu'na ait de benim önemli bir sözüm var. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir dizesiyle de ünlüdür. Bunu da unutmuyoruz. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz.